'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH country limit. I don't need a guide.
Merhaba Mustafa abi. Ramazan'ın ilk başlarından beri işler iyi durumda. Geçen hafta 88 saat çalıştım. 5100 lira fatura kestim. Ben Şubat 1'den beri Trendyol'da full time olarak çalışıyorum. Ortalama haftalık 50 saat 60 saat çalışıyorum.
Hamza, Ramazan'da işler nasıl?
İşler güzel abi, Allah'a şükür.
Kazançlara düşüş var mı?
Güzel abi ya, bir sıkıntı yok. Çalışan ekmek var.
Herhalde akşam saatlerinde daha çok oluyor.
Tabii abi, iftara yakın daha çok yemek siparişi oluyor.
Bol kazançlar, kazasız belasız. Pampa sen atıyorsun geliyorsun, atıyorsun geliyorsun. Şimdi arkadaşlarla konuştuk. Senin için diyorlar ki yakın yerlere atıp gelir abi, uzak yerlere hayatta gidip gelmez diyorlar.
Öyle bir şey yok abi.
He?
Öyle bir şey yok.
Ama
Bizden hızlısı mezarda abi. Altımızda PCX var bizim.
bundan önceki arkadaşlar dedi ki abi yakın yerlere atıp gelir ama uzak yer geldiği zaman onu göremezsin dedi.
Abi paketler orada, bakabilirler. Sıkıntı yok.
Abi Ramazan ayında işler nasıl? Ortalama.
Abi işler ilk başta düşüktü. İleriye doğru açıldı işler Allah'a şükür. İleriye doğru açıldı ama ilk başta düşüktü işler abi.
Kazançlarını bu düşüklük dediğin etkiledi mi? Çok etkiledi mi?
Abi etki...
Örnek diyorum, haftalık 2000 lira kesiyordun. Düşük dediğinde 1000 lira mı kestin?
Hayır, öyle bir şey yok abi. Yani daha fazla 3,5, 4 o civarlarda kesiyorduk abi.
O zaman düşük değildi yani. 300-500 oynamıştı.
Evet abi.
Değil mi?
Evet.
<laughs> Bana yapma. Bana yapma. Bu arkadaşımız Beykoz'un en hızlı kuryelerinden. Maşallah var. Dikkatli bir şekilde atıp atıp geliyor. Arkadaşlar da buna takılıyorlar arkadaşlar.
Osman'ı severiz ya.
Bak Burak için Ark boyunun veda iftarı mı? Neydi? Vedarı mi dönmüyor bak. Bak Burak diyorlar.
Evet abi, doğru.
Ramazan ayında işler nasıldı?
Ramazan ayında mı abi?
He.
Ramazan ayında süper abi, patlıyoruz ya. Patlıyoruz abi, bak bak gel gel.
Ne yaptı?
Gel gel.
Bir ayda 0 emek aldı. İş yok diyor. Ne kadar oldu senin Burak?
Benim mi abi? Bir ay oldu abi.
Trendyol Go'da faaliyete başlayalı.
Bir ay 1,5 ay oldu abi.
Alışabildin mi? Vallahi böyle arkadaşlarım olsa ben de alışırım. Baksana maşallah. Beykoz'un gülleri.
Beykoz'un en yakışıklısı.
Bakalım. Sana soralım abi, Ramazan ayında işler nasıldı?
Abi muazzam. Bereketiyle geldi vallahi bereketiyle geldi.
Sen gerçi en eski kuryelerdensin.
Bir sene oldu abi, <laughs> bereketiyle geldi.
Bir sene oldu değil mi?
Bir sene oldu abi.
İlk Beykoz açıldığı zaman 13 kişiyle başladınız siz.
Evet.
Şu an nasıl gidiyor işler?
Güzel abi, çok şükür.
Var mı bir sıkıntın, eksiğin?
Yok vallahi yok.
Ciddi ciddi soruyorum bak.
Bereketiyle geldi. Vallahi yok ya.
Bolluk ve bereket vardır değil mi Tamer abi?
Ha biraz düşüş oldu tabii Ramazan'da, yalan yok.
Ama şimdi akşam saatlerine falan bir buradayım ben bayağıdır.
Ya akşam hızlı abi, gece 1'e kadar açtık ya Beykoz'u.
Hareketlik var.
Evet, hareketlik var.
Bir de Mopaş'ı istiyorsunuz sahildeki.
Beykoz Mopaş'ı istiyoruz abi.
Onlar da açarlarsa
İnşallah senin sayende açacak abi o da. Evet, böyle çok güzel olacak abi inşallah.
tadından yenmez diyorsun.
Yaza bomba gibi gireceğiz abi.
Burada arkadaşlarımız bölge istiyorlar. Acarkent'i istiyorlar. Acarkent açılsın diyorlar.
Acarkent
Gümüşsuyu abi, Orta Çeşme.
Soğuk su.
Peki
Yani bütün bölgeler açılsın ve kurye alımını da ona göre.
Beykoz Acarkent açıldığı zaman sıkıntı yaşamaz mısınız?
Abi gidelim de dönmesi sorun değil ya.
He?
Her türlü orası açılsın da dönmesi.
Ama herkes Beykoz'u bilmiyor ki. Beykoz, Acarkent baya bir kalabalık yer ya.
Öğreniriz abi, burada da bilmiyorduk ki, öğrendik sonuçta.
Sıkıntı yok diyorsun. Bak videoda delil.
Yok abi. Yok abi, açılsın.
Navigasyon var sonuçta.
Bölge açılsın abi.
Sen istiyor musun Acarkent açılmasını?
Tabii istiyorum Mustafa Bey.
Gider gelirim diyorsun.
Bir daha geliriz.
Hadi bakalım.
Hani hep gittiğimiz yerler çünkü hani restoranda.
Ramazan'da işler nasıl?
Ramazan'da son zamanlara
Geliyorum. Hemen hemen geliyorum sana. Dur.
Çok kısa özür diliyorum. Tarkan arkadaşımız da soğuk suda oturuyor mesela. Adam kendi bölgesinde çalışmak ister. İstemez misin kardeşim?
Tabii ki de.
Acarkent, Beykoz, soğuk su.
Tabii ya Beykoz tarafı açılsın. Çünkü belediyenin hemen yanında Mopaş var. Yani ve Gümüşsuyu'nda o kadar çok yürüme mesafesi var ki markete. Yani herkes sipariş verir eminim o.
Beykoz bölgesi tamamen açılsın diyorsun.
Bak yine ikili sipariş attı.
Ya bence öyle olması lazım.
Allah bereket versin.
Maşallah.
Ama tabii her zaman böyle olmuyor.
Siparişler akıyor.
Olduğu zaman da güzel oluyor.
İyi. Sende kalmıştık. Ramazan ayında işler nasıl?
Şimdi Mustafa abi hani Ramazan'ın ilk haftaları, ikinci haftaları işler düşüktü. Son zamanlara nazaran biraz daha yükselme oldu yani. Millet hani artık kampanyalardan dolayı yani insanlar biraz daha süreklenmesi için.
Kampanyalarla falan. Şöyle bir kendinize geldiniz.
Aynen.
Şöyle iftar saatine doğru da bir yoğunluk oluyor herhalde.
Abi tek iftarda oluyor zaten.
İftar saatinden sonra ama işler kesiliyor.
İftar saatine oluyor mu genelde?
Tek iftarda oluyor abi.
İftar saatine göre oluyor. Ama iftar saatinden sonra kıvranıyoruz yani sipariş.
Yalan yok.
Kazançlarınızda düşüş var mı Ramazan'da?
Ramazan'da oldu düşüş.
Yani
Ama bak düşüş derken şunu kastediyorum. Geçen hafta çalıştın, örnek diyorum 3000 lira fatura kestin. Bu hafta çalıştın 1000 lira kestin. Bu zarar.
zarar oldu.
Böyle bir şey oldu mu? Nasıl oldu? Geçen hafta kaç para kestin?
Geçen hafta 2 lira falan kestim.
Kaç saat çalıştın?
Ona bakmam lazım şimdi.
Tamam, geçen hafta 2 kestin. Ondan sonraki hafta, yani bu hafta 1,5.
Yağmurlardan dolayı yani biraz dikkatli ediyorum, hani fazla hız yapmıyorum. Biraz da onun için biraz
Peki çalışma saatlerin aynı mı?
değişiyor yağmurlu günlerde.
Hayır, geçen hafta diyelim 2000 lira kestin ya. Bu hafta da diyorsun ki 1500 lira kestim. Geçen haftaki çalışma saatiyle bu haftaki çalışma saatin aynı mı?
Yok aynı değil işte.
Ya onu soruyorum sana işte.
Aynı değil, aynı.
Yapma yani. Bana yapma.
Doğru söylüyorsun.
Seviyorum seni.
Teşekkür ederim Mustafa abi.
Evet Bülent, senden de duyalım. Trendyol Go'da yaklaşık 21-22 aydır faaliyet gösteriyorsun.
Evet abi, yaklaşık 21 aydır faaliyet gösteriyorum.
En eskilerindensin.
Evet abi.
Ramazan ayında işleri merak ediyorum. Ramazan ayında işlerde düşüşler oldu mu? Değişiklikler oldu mu? Artış oldu mu? Ramazan ayı nasıl geçti?
Abi Ramazan ayında biraz çok az bir düşüş oldu sadece ama iftar saatlerinde çok büyük patlama yaşandı.
Nasıl geçiyor?
Hani gün sonu bonus yakalamamızda bayağı bir faydası oldu bizim için. Hani güzel, memnunuz ama ufak bir düşüş yaşandı sadece.
Peki bu kazancını etkiledi mi? Çok etkiledi mi yani aşırı derecede?
Etkiledi abi. Evet.
Örnek diyorum 3000 lira 3500 lira kesiyordun. Ramazan'da 2000-2500 lira kestin. Bu kadar büyük rakam oldu mu?
Yok o kadar olmadı. Yok o kadar. Yine biraz da bazı arttı zamanlar oldu. Yani arttı oldu.
Yani o zaman kıyasladığın zaman ortalama olarak işlerde hafif düşüş oldu ilk başlarda.
Çok hafif oldu.
Sonradan da düzeldi diyorsun.
Evet, toparladık sonra çok şükür.
Peki Beykoz bölgesiyle ilgili birçok arkadaşım işte şurası açılsın, burası açılsın, öyle olsun, böyle olsun diyor. Senin isteklerin var mı?
Abi açılırsa bizim için daha iyi olur.
Mesela senin ne isteğin var Beykoz'la ilgili?
Ya Beykoz'la ilgili bazı yürüme mesafesi olan yerler var. Hani oraların karşıda olduğu gibi artı para verilmesini istiyorum sadece.
Bu burada da oluyor.
Yok abi, Körfez konutlarında olmuyor mesela.
Ofise bildirdiniz mi bunu?
Bildirdik abi. Toplantıya gittiğimizde bildirdik.
Toplantıya gelmiştiniz, söylediniz onu.
Evet, geldim orada.
Tamam, onun çalışması yapılıyor.
Yani muhtemelen yapıyorlar, evet.
Bir körfez konutları var değil mi?
Körfez konutları var. Mes Orman evleri var. Beykoz için konuşuyorum. Mes Orman evleri var. Orada yürüyoruz.
Ne kadar yürüme mesafesi orada?
Abi yaklaşık 700 metre falan yürüyoruz.
Uzak yani. Ağır siparişli olduğu zaman sıkıntı oluyor.
Tabii ağır sipariş olunca bazen iki vardiya yapıyoruz yani git gel yapıyoruz.
Onu senin vasıtanla bir daha bildiririz ya.
Yani inşallah abi bilirseniz sevinirim.
Yaklaşık 22 ay.
Evet, 21-22 ay, evet.
Az buz zaman değil yani, sistemin içinden geçmişsin.
Evet abi biraz fazla oldu.
Tamam, o iki yeri de senin vasıtanla bildireceğiz.
Teşekkür ederim abi, çok sağ olun.
Var mı arkadaşlarımıza söylemek istediğim şey?
Tüm Beykoz'daki arkadaşlarıma selamlar, selamlar olsun. Başka bir şey yok abi, teşekkür ederim.
Sağ olasın, ağzına sağlık.
Sağ olasın abi.
Evet Vedat'ım, Ramazan ayında kazançlarla ilgili düşüşler oldu mu?
Abi düşüşler illaki oldu. Şöyle oldu. Şimdi zaten sahur yaptığımız için ister istemez sabah biraz geç kalkabiliyoruz arada bir.
Hiç olmuyor mu?
Ama ondan da kaynaklı şimdi yemek sektörü bayağı durdu iftar saatine kadar. İftar saatinde Allah bereket versin yine biraz toparlamaya çalışıyoruz.
O açığı kapatmaya çalışıyorsun.
Yani açığı kapatmaya çalışıyoruz ama ister istemez normal günlerdeki gibi olmuyor.
Peki kazançlarına çok düşüş oldu mu? Etkiledi mi yani? Çok etkiledi mi?
Etkiledi. Tabii.
Normal kazançlarınla Ramazan ayındaki kazançların çok arasında bir fark oldu mu? Ciddi miktarda.
Oldu. Öyle çok ciddi bir miktarda demeyelim de yani aşağı yukarı yine 1500 lira falan gibi bir oynama oldu.
Fark oldu.
Tabii tabii. Öyle bir fark oldu.
Akşam saatlerinde de yoğunlukla beraber
Akşam saatlerinde işte şu yönü güzel, bir de hem iftar saatinde biraz yardırıyoruz. İftar saatinden sonra biraz daha kesiyor belki ama en azından gece mesela önceden 12'ye kadardı. Böyle tek pakete kalıyorduk, iki pakete kalıyorduk bonusu alabilmek için. Şimdi en azından saatleri uzattıkları için biz de şey yapabiliyoruz. Hani yarım saat, bir saat, 2 saat uzatıp hani hedeflediğimiz paket sayısına göre biraz daha ilerleme kaydedebiliyoruz.
İnşallah Ramazan'dan sonra da güzel güzel tekrar işlerimiz rayına oturur. Bu zararlarımızı, açıklarımızı toplarız.
İnşallah. Bir de şöyle bir sorunumuz var.
Tabii.
Onu da söyleyeyim size.
Tabii tabii söyle.
Kurye alımını bölgesine göre yapmaya çalışıyorlar. Bunun farkındayım. Ancak kurye alımı bölgesine göre olmuyor. Örnek adam Beykoz kaydediyor. İşe girebilmek için Beykoz yazdırıyor. Ne bileyim gidiyor Üsküdar'da falan çalışıyor ama o iş öyle olmuyor. Öncelik Üsküdar'daki adamlara paket atıyor. Yani bu şekilde
Bölgesel alım olsun diyorsun. O bayağıdır eskilerde o olaylar bölgesel alım olmuyordu.
tabii bölgesel alım olsun.
Şimdi genellikle arkadaşlarımızın oturdukları semtten alımlar yapılıyor.
Evet.
Zaten yaklaşık 2 aydır, 2,5 aydır da alımlar kapalı.
Öyle olursa daha iyi olur. Çünkü bu sefer bütün kuryeler
Ama bölgesel çalışma olmaz. Ama bölgesel alım olayı başladı artık. Yani artık bundan sonra kuryeler alındığı zaman bölgesel alınıyor.
bölgesel alım olayı olmasın şöyle işe girecek arkadaşlara ben daha çok söylemek istiyorum bunu. İşe giren insanlara şöyle söyleyeyim. Sen örnek kendine Beykoz kaydedip de gidip Üsküdar'da çalışırsan Üsküdar'da o kadar çok paket atamazsın. Hangi bölgede çalışacaksan oraya git.
Anladım.
Eğer giremiyorsan bekle, bölgene göre alım başladığında yani şey yaparsın, hani başvurunu yaparsın, alım başladığında zaten sana dönüyorlar.
İşte eskiden öyle bir olay oluyordu ama şimdi artık o da olmuyor. Çünkü yine her zamanki gibi biz hani bazı iyilikleri suistimal ettiğimiz için olayı kaldırdılar artık.
Tabii.
Bundan sonraki süreçte öyle bir şey olmayacak. İçin rahat olsun. Bak bunlar hep Beykoz'du değil mi bunlar?
Tabii o da.
Bunların bölgesi Beykoz değil mi?
Tabii bunlar Beykoz.
Abi Beykoz'un ilk paketini biz attık, gözünü seveyim ya.
Biliyorum biliyorum. İshaklar yok ama artık.
İshaklar burada abi, geldiler.
Geldiler mi geri?
Geldiler geldiler abi.
Neyi göremedim onları hiç.
Kardeşim onlar da geldiler.
Ramazan ayında kazançlarla ilgili videomuzu çektik. Arkadaşlarımız paketlerini çatır çatır attılar. Bizi böyle bir helvacıya getirdiler. Sağ olsunlar kardeşlerimiz çayımızı helvamızı ısmarladı. Kesenize bereket beyler.
Eyvallah abi. Eyvallah abi.
Şimdi burada desem ki ben ısmarladım ayıp olacak tabii, ondan diyorum kardeşim. Bak seni yüceltiyorum bak.
Sağ ol abi.
Diyorum ki kardeşlerim ısmarladı diyorum. Sağ olsun kardeşlerim çok güzel helvaları abilerine kitlediler. Misafirperver Beykozlu kardeşlerim. Özellikle Tamer'im sen çok misafirperversin.
Eyvallah. Baş tacısın abi.
Seni Peçko'ya da beklerim.
İnşallah abi. Teşekkür ederim.